Ya Yüksel, bu ülkede ben bir nokta hiç anlamıyorum. Yani on sekiz senedir Türkiye'de yaşıyorum. on sekiz senedir aynı problem yaşıyorum. Yazın bir restorana gidiyorum, çorba bulamıyorum. Çünkü sıcak çorba içmiyorsunuz yazın. Çok faydalı bence ya. Yani sıcak havayla çay içmek çok iyi geliyor. Çünkü vücut bir anda çarpmıyor.
Evet.
Şey, sıcak yemek yemek çok daha iyi soğuk yemekten. Çorba da iyi. Değil mi?
Ya ne bileyim ben sıcakta hani iyice bayar falan diye korkuyor herhalde millet. Ben anlamadım yani.
Ben de, ben de bilmiyorum.
Acı biber yeriz.
Evet, o da çok faydalı sıcak hava.
O da şeyde sıcakta faydalı.
Evet.
Ama Anadolu'nun tamamı çorba ya. Sen niye böyle konuştun ben onu anlamadım yani.
Ya ben ben bayağı
Her yer mercimekçi, işkembeci, kelle paçacı, ayak paçacı, ezogelinci, tarhanacı falan ben anlamadım niye. Turizm bölgesinde mi acaba böyle?
abi defalarca bir yere gittim. Vaa, bak bu. Sen git.
O eşek arısı, elleşme onunla.
O, o, onlar için korkuyorum.
Ha. O şey tehlikeli bir arıdır.
Evet.
Dokunmazsak bir şey yapmaz.
Tamam, güzel, temiz. Şey, bir çorba yapacağız.
Ne yapıyoruz şimdi hoca? Ne çorbası?
Deniz börülceli. Azıcık böyle alabalıklı kullanmak istiyorum. Bence çok hoş. Böyle dekorasyon olarak ve biraz böyle bir et dokusu vermek için, yani balık dokusu vermek için.
Hmm.
Ee, ilk olarak bu buyon yapacağım.
Bu alabalık.
Harika bir tat. Bu alabalık.
Başka balık da olabilir mi?
Başka ne istersin? Yani varsa evde kullanabilirsin.
Hmm.
Şimdi çok az su ile hemen böyle o çözerim. Çünkü her taraf arılar falan var.
Hmm. Hmm.
Azıcık su çünkü çok da fazla gerekmiyor. İçine koyacağım, bu saklayacağım sonra. Tamam, bir tane tat için bir havuç. Bu saklayacağım bir süre. Çünkü o artık arılar beni delirtiyor.
Şimdi arılar buna geliyor ya. Bunu bence uzak bir yere koy abi.
Evet. Böyle koysam artık.
Evet.
So. Şimdi börülcenin ön hazırlık yapıyoruz. Çünkü burası hepsi kullanmıyorsun değil mi?
Sen şimdi kafa kılçık mı koydun? Soğan.
Kılçık kafa biraz böyle tat çıksın yani o çorbanın ilave.
Tamam abi.
Çünkü ben mesela o ya hazır o buyon tozu kullanmak istemiyorum.
Olmaz. Sana yakışmaz.
Yok, taze taze.
Bize hiç yakışmaz. Bizim programa hiç yakışmaz.
Değil mi?
Hazır bulyon kullandıktan sonra anneannem de yapar o çorbayı.
Evet.
Bu böyle daha güzel.
Ben hepsi böyle tam kesiyorum.
Bu deniz börülcesini nereden buldun sen ya?
Alt. Abi yani bütün dükkanlar dükkanlar satıyor ya burada bu bölgede.
Toplattırdın mı?
Süpermarket satıyor, her yerde satıyor. Azıcık lazım böyle garnitür için ve bu çok sert. O yüzden bu kullanmayacağım. Bu program tam Hollandalı bir program oldu biliyor musun?
Niye?
Bisiklet turu yaptık.
Evet.
Tekne turu yaptık. <laughs> Abi ya ben kendimi çok çok iyi hissediyorum şimdi ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Süper.
Sizin atanız Luviler var mı?
Ha, ne?
Luvi, Luvi.
Hangi Louis? Louis Quinze.
Luviler, Lelekler, hayır tarihte Luviler vardır.
Louis'ler bilmiyorum.
Almanların önemli bir bölümünün atası olduğu konuşulur yani yazar bazı kaynaklar. Luviler burada uzun bir dönem ciddi bir uygarlık kurmuş.
Ha.
Oradan belki bir akrabalığımız var. Belki de.
Çok belki bilmiyorum.
Lelekler, Dorlar, ondan sonra Karlar bu bölgede antik dönemde.
Aha.
Burası adı üstünde zaten Karya biliyorsun. Karya ve Likya.
Evet.
Sen börülce ile ilgili mani vardır biliyor musun?
Yok. Söyle.
Bahçelerde börülce, oynar gelin görümce. Oynasınlar bakalım bir araya gelince. Türküsü de var bunun.
Ha. Bak senin hayranlar.
Hayran değil muhit ya.
<laughs>
Hısım akraba hepsi. Bunu attım hoca.
Tamam atın.
Ha ustacım.
Birazdan bu kaynatacağız.
Başka?
Ve sonra her şey daha hızlı gidiyor. Azıcık su. Bak şimdi böyle taze bir yaprak ilk olarak biraz böyle mıncıklıyorum. Yani or oradaki şey yani e, bozuluyor. Daha güzel bir aroma çıkıyor.
Aroma kokusu çıksın diye.
Bak hemen çıkıyor ya.
Hmm. Defne.
Güzel defne. Defne her zaman güzel.
Biz buna tehnel deriz burada. Yerel ismi.
Ne?
Tehnel.
Tehnel. Tehnel.
Hatta buralarda çocukken hep toplardık, satardık.
Enteresan ya.
Şeye, İzmir'e, kozmetik sanayine, ilaç sanayine gönderilirdi.
Gerçekten.
Tabii tabii. Ben gençliğimde defne işçiliği yaptım.
Aa.
Biliyorsun Romalıların tacında da hep defne vardır, zeytin vardır.
Evet.
Akdeniz'in tipik şeyi bu.
Evet.
Şimdi sen Hollandalı olarak Hollanda'nın sembolü bisiklet.
Evet.
Ben Ulalı olarak da Türkiye'de Ula kasabasının sembolü bisiklet.
Evet.
Bisikletiyle ünlüdür. Bir de yani o çocuklar ekip derneklerini kurmuşlar. Ne güzel yapmışlar abi. iki bin beş yüz kilometre mi dediler?
Harika bir iş yap.
Kaç kilometre?
Ama bana şey garip geliyor.
Bir Hollanda olarak burada yani bisiklet önemsiyorlar, önem veriyorlar. Biz için hayatın bir parçadır, tamam mı? Yani doğuyorsun, anında bir bisiklet geliyor. Ve bisiklet ile yani üç yaşında çocuklar sokakta bisiklet kullanıyorlar.
Bizde de kasabada da öyleydi, beldede.
Ha.
yediden yetmiş herkesin bisikleti vardı. Kimse spor yapmak amaçlı bisiklette binmezdi yani.
Sana komik bir şey.
Çarşıya gitmek için, tarlaya gitmek için, oraya gitmek, buraya gitmek, hatta şehirler arası bile bisikletle giden olurdu.
Okey, bu kaynatıyor. Böyle bırakacağım. Şimdi börülce kaynatacağız. Sonra artık her şey hızlı gidiyor. O hayvan beni gergin yapıyor ya, ediyor. Bilmiyorum yani ama rahatsız.
Şöyle yapalım, sen bana, bana anlat, ben asist edeyim seni. Ben korkmuyorum ondan.
O zaman o tam sana göre bir iş biliyorum. Şimdi ne yapacağız?
Tamam abi, sen bana tarif et.
Bak bu. Azıcık su. Böyle yapıyorum o zaman tadı.
Ha, bu burada kalıyor, tamam anladım.
Tamam mı?
Tamam abi.
Şimdi çok güzel bir sürpriz var.
Nefis koktu ama ya.
Senelerce biz bekliyoruz bu için. Olmadı, olmadı, olmadı. Biliyorsun geçen sene Danilo birlikte program yaptım. Ve Danilo her bölümde bu istiyordu. Danilo dostum geldi, geldi. Bak, bak.
Bu ne abi?
Ses duydun mu? El blender abi ama yani şey böyle pille.
Bu ne? Ben vallahi saç kurutma makinesi gibi bir şey sandım ya bu.
Şimdi böyle yapıyorum. Bu içine koyuyorum. Sen sonra buradan püre yap lütfen.
Bas sen göster abi, ben bilemem şimdi, ben direkt
Tamam. O da.
hani kaşık olsa şey olsa iyi olur da.
Bak ikisi bas, basmak gerekiyor.
Hı.
Biraz böyle.
İkisine birden. Tamam. Ver. Bayağı bu şey bu ya.
Oh Danilo yani severek kullanıyorum. Teşekkürler abicim yani teşekkürler. Harikasın. Tamam, börülce hazır.
Sarımsak, sarımsak yaptın arada değil mi?
Şimdi hepsi anlat anlatacağım. Ru yapacağım. Ru yine böyle aynı kıvam un, aynı kıvam tereyağı ve küçük bir tencere olduğu için iki kaşık. İçinde soğan ve sarımsak koyacağım.
Yalnız Wilco bu sivil düşün e, desteklemiş değil mi bisikletçileri?
Efendim. Evet.
Avrupa Birliği'nin.
Evet.
Ya böyle güzel desteklere ben gerçekten saygı duyuyorum ya.
Abi şimdi böyle bir avantaj var. Yani büyük şirketler, büyük organizasyonlar o büyük para alıyorlar. Ve hep halk bakıyor. Ya onlar o para götürüyor ama bize, bize ne, ne kaldı biz için?
Hı hı.
Şimdi o projeleriyle yani halkın faydası oluyor.
Şimdi ikinci basamak geliyor Yüksel.
Bunun zaten pili bitiyor gibi.
Buradan böyle bir şey istiyorum. Bu buradan geçsin.
Bunu böyle aşağıya akıtıyoruz. Doğru mudur abi?
Nasıl?
Pres. Aşağıya akacak böyle.
Evet. Ben burada çorba ile devam edeceğim. Sonra bu su da il- ilave ediyorum.
Hmm.
O yüzden çok da şey kalın kıvam yapmayacağım.
Ha, sütte mi koydun?
Süt. Süt o tadı biraz daha böyle hafifliyor. Yani su yani çok da muhteşem bir tadı olmuyor bence. O da yetiyor.
Oh.
Sen onların sert parçalar çıkartabilir misin lütfen?
Bunlardan mı?
Ha evet. Bak şimdi bu püre acayip güzel bir tadı veriyor. İçine henüz o balık suyu var ama aynı anda o deniz börülcenin tadı geliyor.
Vallahi iyice zahmete sokuyorsun benim. Bizim bildiğimiz bu böyle haşlandı mı abi?
Ha.
Ege'de.
Evet.
Haşlandı. Zeytinyağı, bir diş sarımsak.
Ha. Ha.
Tamam mı abi? Döv.
Limon.
Zeytinyağı, limonu karıştır, üstüne döküver, bitti gitti.
<laughs> Evet.
Bu ne abi? Ömür törpüsü.
Ama güzel olacak ha. Güzel olacak.
Eminim de.
Bak şimdi bu içine koyuyorum. Böyle bir renk.
Fakat bayağı güzel oldu ha. Yeşil mercimek tadında.
Şey biraz böyle bir zeytin rengi veriyor.
Oo. Evet evet.
Şimdi artık fileto zamanı geldi.
Sen bunu böyle tavuk suyuna koyulan parçalar gibi düşünüyorsun ya.
Evet.
Çok güzel olur hakikaten ya.
Bak çorbanın kıvamı gayet güzel.
Çok. Vallahi çok güzel oldu ha.
Şimdi bu kaynatsın. Sonra renk için sadece biraz sarı, mısır, kırmızı biber ve bu koyacağım.
Biber.
Üste azıcık dereotu.
Ee,
Abi o zaman çorba bitti.
süpermiş ya.
Tamam mı? Bu tamam.
Süper. Teşekkürler.
Başka?
Başka yok abi. İş bitti.
Hadi canım.
Vallahi bak bu.
Ve pratikmiş ya.
Bu kaynatıyorsa o zaman bu içine koyuyorum.
Ha, kaynarken atıyoruz.
Kaynarken çünkü yoksa çok pişiyor.
Tamam. Biraz da dereotu ver.
Sen çok az. Bu yetiyor. Bak bu içinde.
Evet. Hepsini bir anda atma da. Belki detay isterler.
Bu sonra üster.
Hı. En üstte mi?
Üstten. Bak şimdi. Böyle parçalar. O yüzden çok dikkat karıştırdım.
He.
Şimdi sadece kenar biraz temizlemek gerekiyor. Çünkü çok pis oldu.
Kenarını mı?
Evet.
Hocam ben ustacım. Biz şimdi aşçı yamayız. Bunları bana yaptır. Şöyle çevresine de birazcık şöyle. Yapayım mı?
Yap yap.
Bir inisiyatif, ben de bir yaratıcılık bir şey geliştireyim ya.
<laughs>
Robot gibi beni çalıştırıyorsun.
Hah, yanında böyle bir kraker iyi gider.
Hah, bitti. Hah, ilk müşteri geldi.
Afiyet olsun. Ben müşteri... <laughs> Evet, demek koku güzeldir.
Seninki. Demek ki koku güzel, doğal.
<laughs> Evet.
Doğal ki arı da geliyor. Süpersin vallahi billahi ya.
Şimdi ne yapacağız?
Ya şimdi ne yapalım biliyor musun?
Yok.
Ben seni bir böyle Muğla evleri, Ula evleri, Saburhane falan şöyle bir eski tarihi dokusunu gezdireyim.
Ha.
Hadi, hadi eyvallah.
Tamam. Hadi sonra görüşürüz.